Merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ben geçen hafta bir kombuçayı e, olayına <laughs> girmiştim. İlk kez e, bunu kendim demleyip e, sonucunda hakikaten çok güzel bir içecek elde etmiştim ve yapımı gerçekten öyle gözle büyüttüğümüz kadar değil. İhtiyacımız olan tek şey şu mantar. Şu benim elde ettiğim yavru mantar. Yani bana ilk bu e, şeyden sipariş ettiğimde gelen mantar bu. Şimdi nasıl yapılıyor? Bunu tarifin üzerinde olan ölçüyle, yani bizim benim için e, yaptığım ölçüyü size söyleyebilirim. E, bir saniye, şuradan tam net olsun tarife bakayım. yirmi dört gram siyah veya yeşil çay ölçmemiz gerekiyor. Onu bir litre suda kaynar suyla haşlıyoruz. Bütün hepsini ölçerek koyuyorum. Daha sonra bir on beş yirmi dakika demleniyor ve süzüyoruz. Süzgeç kesinlikle plastik veya silikon olacak. Asla metal değmeyecek. Metal hiçbir e, araç, gereç, hiçbir şey kullanmayacağız. Karıştırmak için de ben şöyle bir plastik silikon e, şeyim var. Onunla kullandım. Onu kullandım yani yaparken. Neyse, çayı demledim, süzdüm. Sonra içine yüz altmış gram normal bildiğimiz e, beyaz şeker ölçüp koyuyoruz. Sonra onu e, güzelce karıştırıp e, bu daha önce süzdüğüm, e, kombuça yaptığım işte kavanoza, ben şu an sipariş ettim, henüz gelmedi e, kavanozlarım. Geldiği zaman e, daha geniş geniş yapabileceğim. Hatta iki tane yapacağım. Dolayısıyla şimdi bunun içine e, şekerli çayı koydum. Şimdi üzerine iki litre normal oda sıcaklığındaki içme suyunu dökmemiz gerekiyor. Ki ılısın hem de diye. Yani bütün olayı bu. Şimdi bunu koydum. Şimdi ben bu büyük mantarı kullanmak istiyorum bu defa. Çünkü kavanozlarım herhalde bugün yarın gelecek. O küçük mantarı da e, o zaman kullanacağım. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde içine bırakıyoruz. Olayı bu. Üzerine biraz daha kalan suyunu ilave ediyorum. Çünkü benim kavanozum biraz şey olduğu için biraz da şeyden koyacağım. Bir önceki e, hem çekip hem yapmak biraz zorluyor beni. Şöyle biraz da bir önceki çaydan koydum. Süzdüm. Tamam. Suyu da tamamladım.
Tamam. Şimdi bunun ağzını hiç kapakla falan kapatmıyoruz. Şöyle, e, bunun hiçbir özelliği yok. Yani herhangi bir kumaş, mendil olabilir, havlu olabilir. Sonra şu lastiği geçireceğim etrafına ve bir dolap içine, gün ışığı almayan bir dolap içine kaldıracağım. Bunun olayı bu. Yani şu mantarın altta, üstte, sağda, solda olmasının hiçbir önemi yokmuş. Yani hakikaten de yok. Sonuçta o bir süre sonra bu üstte şu şeyi kendiliğinden oluşturuyor. Yani çok ilginç. Bakın hatta burada iki tane var benim mantarım. Yani bir önceki mantarıma yapışmış ama ben onu baktım internetten, hiçbir şeyi yok. Bakın şu daha kalın. Neyse, bunu da şimdi ben bu suyuyla beraber kavanoza koyacağım ve dolaba kaldıracağım. Şimdi burada da meyveli denedim. Bu ikinci fermantasyon deniyor buna. Buna elma, kabuk tarçın ve iki tane karanfil attım. Bu iki üç gün tadına bakacağım. iki üç gün fazla olmaması gerekiyormuş taze meyveyle yapıldığında. Ben de ilk kez deniyorum. Buna da zencefille, taze zencefille limon attım. Ee, bu ikisi vardı benim evimde. Ananas falan yok. Yani zamanla deneyebiliriz. Orman meyveli şu bir sürü çeşidi var. Her türlü yapan var. Bir tane de böyle sade e, haliyle. Şişeleri de çok ağzına kadar doldurmuyoruz. Ben tabii şimdi bu işlere yeni girdiğim için ve şu an sokağa çıkma yasağı ve de tabii çok lüzumsuz yere bir ihtiyaç için çıkmıyoruz dışarıya. Böyle çok güzel e, bunlar için şişeler var aslında, böyle ağzı mantarlı falan. Bende öyle şeyler yoktu. E, normal bildiğimiz kavanozu şununla deldim. Çöp şiş şeyiyle birkaç tane deldim. Çünkü bu, ya size nasıl anlatayım, çok enteresan asitleniyor. Böyle bildiğiniz e, gazlı içecek gibi bir şey oluyor. Zaten bakın şu yeni yaptığımın asit, bu kabarcıkları görüyorsunuz yani. Nasıl bakın, sanki gaz e, şey gibi, e, gazlı içecek gibi ve şu an bu daha da gazlı olacakmış. O yüzden ağızlarını çok doldurmadım. Böyle hava alsınlar diye de biraz da tırsıyorum patlı. Çünkü bir, bir kişi böyle kapatmış, patlamış falan. Neyse, konumuza <laughs> dönelim. Sonuç olarak yapımı bu kadar kolay. İşte birlikte yaptık. Belli oranda ölçüp çayı demledim. İçine şekerini erittim. Üstüne içme suyunu koydum. Tek dediğim gibi e, kritik noktası metal değmeyecek. E, bir hafta, tam bir haftada oluyor. Ben cumartesiden cumartesiye yapıyorum. Bir hafta sonra şu ağzındaki tabaka şey oluyor. Böyle yukarıya böyle e, ağ gibi örüyor yani. Üstte bir resmen ala, ala mı diyorlar ona, ana mı diyorlar işte, tekrar o mantar oluşuyor. Böyle böyle bir sürü de mantar olacakmış. Ben şimdi bunu kavanozum gelince hemen bir posta daha e, çay yapacağım. Çünkü eşim de gerçekten sevdi. E, bizde şu an çok az kaldı. Ben akşam e, yani daha doğrusu aç karnına galiba bunu içmek gerekiyor. E, biz de yemeklerden önce e, birer bardak, küçük bardak içiyoruz şu anda.
Böyle. Yani kombuça yapımı gayet kolay ve sonucunda da sağlıklı güzel bir içecek elde ediyoruz.